Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu yaptığım şeyi içine ayarlıyorum. Bu makyaj seti. Şurada make-up yazıyor. Böyle. Hadi gelin içini dolduralım. Öncelikle açtım. Ben bu kırık olan makyajımdan şunu, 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 şunu ve şunu çıkarıyorum. Bunları çıkardım ve ardından şu ikisini de çıkarmak istiyorum. Ben şu ikisini de çıkardım ve şimdi yapıştırıyorum. Yapıştırarak göstereceğim size. Ben şimdi yapıştırıyorum. Silikon tabancam hazır. Bunları şöyle yapmak istiyorum. Ben bunu yapıştırdım. Bunu da şöyle yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Arkadaşlar bu şekilde yapıştırdım. Düşmüyor gördüğünüz gibi. Ve ben buna bir fırça eklemek istiyorum. Bir makyaj fırçam. Burası kullandım tabi. Ama ben bunu koydum. Öncelikle bandımdan biraz koparacağım. Böyle. Bunu da yuvarladım. Şuraya yapıştırıyorum. Ardından bunu ekliyorum. Şöyle. Bunun diğer videolarda yapılışını da göstereceğim size. Kapattım. Ve bu şekilde olduğu için ben şimdi makasımı alacağım. Bunu şimdi böyle yapıştırıyorum. Bu şekilde oldu. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Ve burada benim ismim yazıyor. Ve açmak için de şuradan bir şey yapacağım. Şuradan açıyorum. Ve hazır. Böyle çok tatlı oldu. Ve sevdiğim renkleri ekledim. Düğünde kullanabilirim. Ve bu arada beni takip etmeyi unutmayın. İyi günler. Ve ben bunun yapılışını da size göstereceğim. Herkese iyi günler dilerim. Ve bu şekilde oldu. Bay bay.